Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet kardeşlerim, şimdi paylaşacağım hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ezan duasını öğretiyor ve bu ezan duası ne şekilde olacak? Şimdi hem okuyacağız, hem okuyuşunu öğrenip inşallah ezberleyeceğiz. Bilmeyenler ezberlesinler. Çünkü bu hadis-i şerifin beyanına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet gününde şefaat etmesini istiyorsak bu bir vesiledir. Mutlaka her gün ezan duyuyoruz, dinliyoruz. O ezan bittikten sonra şimdi burada okuyacağımız bu duayı okursak çok çok iyi olmuş olur. Siz de aynı zamanda hem bunu öğrenin, bir de paylaşın ki birçok Müslüman hem doğru okusun. Ee, bazılarımız okuyor, okuyor ama yanlış okuyorlar yani aslını, orijinalini bilmediği için. Şimdi biraz sonra okuyacağız. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Böyle güzel amellerle meşgul eylesin. Ara ara böyle hadis-i şerifte sizinle paylaşacağım. Evet, hemen okuyalım hadis-i şerifi. Ve an Cabir'in radıyallahu anh, Hazreti Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş bu hadis-i şerif. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gal şöyle buyurmuş. Buyurmuş ki men gâle hîne yesma'un nidâe. Her kim buyuruyor Efendimiz ezanı dinledikten sonra, yani ezanı dinledik, ezan bitti. Ezan bittikten sonra her kim bu duayı yaparsa buyuracak şimdi. Dua nasılmış bakalım? Şu şekilde. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme. Şimdi yavaş yavaş okuyacağım ki ezberlemeniz kolay olsun. Bir daha okuyacağım buraya kadar. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme. Bu T'lerde böyle H diye duruyorduk hatırlarsanız. Son kez burayı okuyorum. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime. Bir daha okuyayım. Ve salatil kâime ati Muhammedenil vesile vel fadile. Burada şurada geçiş yapabiliriz. Şurada duralım. Ati Muhammedenil vesilete vel fadile. Bir daha yavaş okuyorum. Bakın şurayı da izah edeyim. Şurası tenvin var burada. İki üstün. Buradan şimdi lama geçeceğiz. Nasıl geçmemiz gerekiyordu? Bu tenvin iki üstünün sonundaki nunu, Kur'an-ı Kerim'de böyle altta nun yazılı olur ya, aynısını burada da uygulayacağız. Bu nunu, sondaki nunu esreyle harekeleyip öyle geçmemiz gerekiyor. Nasıl? Muhammedenil vesilete, böyle geçeceğiz.
Ati, ati Muhammedenil vesilete vel fadile. Buraya kadar da tamam. Ve ba'athu. Burayı da doğru okuyalım. Ekseri burayı yanlış okuyorlar. Ve ba'athu makamen mahmudenillezî va'atte. Burada da aynı şekilde geçiş yaptık. Farkındaysanız bu lama şeddeledik. Mahmuden mahmudenillezî va'atte. Dua buraya kadar. Şurayı bir kez daha okuyayım. Ve ba'athu makamen mahmudenillezî va'atte. Burada bitti. Peki her kim bu duayı yaparsa ne olurmuş? Hallet lehu şefaati yevmel kıyame. Kıyamet gününde benim şefaatim o kişiye, e, o kişi benim şefaatimi hak etmiş olur buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da Ravahul Buhari. Buhari'de geçen bir hadis-i şerif imiş. Peki manasını da verelim ve bitirelim. Şu şekilde manası: Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salâtil kâime. Ey bu eksiksiz davetin ve biraz sonra kılınacak olan namazın Rabbi olan Allah'ım. Böyle diyoruz buraya kadar. Ati Muhammedenil vesilete vel fadile. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vesileyi, yani vesile ne demek? Allahu Teala'ya en yakın makamı, vel fadile, fazileti ihsan buyur, ver diyoruz. Sonra ve ba'ashu, onu ulaştır, makamen mahmuden illezî va'atte. Ona vaat ettiğin o makamı mahmudu, yani övülmüş makam, o makama onu ulaştır diye dua ediyoruz kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.